Kardeşim artık yeter ya. Aynı yolla aynı sonuç. Aynı metotla aynı sonuç. Aynı anlayışla aynı sonuç. Şu an yaşadığımız bu. Şimdi adamın adı değişmiş. Bazıları çok farklı farklı mana katıyorlar. Ben mana katanları da anlamıyorum. Ya kardeşim sonuçta bir insan ya. Doğru yapar, eğri yapar, eksik yapar, fazla yapar. Seni 25 yıl sonra çukurun içerisinde bırakmış bir iktidardan ve anlayıştan bahsediyorsunuz. Bunun neresi kutsal lan? Kutsal olur mu ne? Ha nereye? Yani inancınıza aykırı lan. İnsana kutsal izafe etmek kadar, ona insanüstü bir takım güçler izafe etmek kadar mantıksız bir şey olabilir mi? Bize ayna tutan insanlar değerlidir. Ama bazı insanlar ayna tutanları hain ilan eder, bazılarını dışarı atar. İşte o anlayış şu an hüküm verme.